Burada kişilerin özelliği var yani karizmatik ve bir eğilimin sözcüsü olarak etrafına destek toplayabilmenin kişisel bir tarafı var ama ya kişisel gücünüzle parti içerisinde etkinlik kazanırsınız ya da partideki bir kuvvetli eğilimin sözcüsü olarak o eğilimden güç alırsınız yani bazen de e, karizmatik birine ihtiyaç yoktur eğilim o kadar güçlenmiştir ki o eğilimin sözünü eden birine saldırı geldiğinde o adamı korumak için değil, o eğilimin tarafı olanlar onun etrafında kümelenirler. Böyle de bir şey olmuyor. Yani şimdi Süleyman Soylu, senle daha önce birkaç yayında da yaptık, sen de biraz daha böyle düşünüyorsun biliyorum. Süleyman Soylu bir eğilimin sözcüsü olarak gücünü arttırdı. Kendi karizmasıyla büyümedi. Zaten kuvvetlenen AKP içerisinde de MHP ittifakıyla ile birlikte AKP içerisinde de kuvvetlenen bir eğilimin öne çıkanı oldu. İşte bu daha güvenlikçi bir siyasetin kutuplaştırma dilinin ötekileştirmenin iyice AKP'ye sirayet eden nüvesinin bir e, aktörü olarak sivrildi. Kendi bunu iyi kullandı, becerisi filan meselesi dışında bu kuvvetli bir eğilimin şeyi, bu işte verilen destekler de orada. Ama buna karşılık çok da güçlü olduğu söylenen öbür eğilimin ne sözcüsü var ne de o eğilimin kendisi kendini gösterme arayışı içerisinde.